Merhaba arkadaşlar. Arazi modeli üzerinde yükseklik analizi yapmayı göreceğiz. Daha önceki videolarımızda e, nokta dosyası yardımıyla nasıl arazi modeli oluşturulacağını işlemiştik. Şimdi bu arazi modelinde yükseklik analizini yapmayı göreceğiz. Bunun için Toolspace arayüzünde oluşturduğumuz Surfaces kısmına geliyoruz. Burada daha önce ki isimlendirerek yapmış olduğumuz, oluşturduğumuz yüzeye geliyoruz. Tık, sağ tık Surface Properties diyoruz. Önümüze gelen pencerede Information kısmında e, yüzey stilini yükseklik analizi olarak değiştiriyoruz. Edit Current Selection kısmında analiz menüsü altında Elevation, gördüğünüz gibi yükseklik kısmına geliyoruz. Burada analizimizi ne tür, ne şekilde yapacağımızı seçeceğiz. Burada değişik e, komutlar var. Bunları deneyebilirsiniz. İşte mavilendirerek, yeşillendirerek, kırmızı şeklinde. Biz burada yeşil, yeşillendirelim diyelim. Tamam. Daha sonra analiz kısmına geliyoruz. Burada analiz tipi, burada e, oluşturduğumuz arazi modeli üzerinde Civil üç D'de yapabildiğimiz e, analiz tiplerini görebiliyoruz arkadaşlar. Burada eğrilerde eğrileri renklendirmek, belirtilen yön doğrultusunda yükseklik analizi yapmak, değişik watersheds yani e, suyun akış yönüne göre yükseklik analizi yapmak. Burada değişik analiz tiplerini görebiliyoruz arkadaşlar. Biz yükseklik analizini uygulayacağız. Create Range by kısmında Range Interval kullanacağız. Yani burada bu komutu seçerek yapmamız gereken şey baz alınacak minimum kod ve e, kaç metrede bir renklendireceğimizi seçmemiz. beş metrede bir, on metrede bir, on beş metrede bir arazinizin konumuna, arazinizin büyüklüğüne bağlı olarak, yükseklik farklarına bağlı olarak bunu belirleyebilirsiniz. beş metrede bir yeterlidir diyeceğiz. Daha sonra buradaki ok run analiz, yani analizi başlat komutunu tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada kodlar pasif bir durumda. beş metrede bir kod aralıklarına göre renklendirmiş oldu. Uygula diyorum, tamam diyorum. Gördüğünüz gibi arazi modelimiz yükseklik analizini, arazi modelimiz üzerinde yükseklik analizini oluşturmuş olduk. Bunu eğer bir tabloya, tabloda göstermek istersek oluşturduğumuz arazi yüzeyi, arazi yüzeyi seçili iken E, Ribbon'da çıkan Add Legend sekmesine tıklıyoruz. Ve e, çizim ekranına geldiğimiz zaman önümüze böyle bir tablo çıkıyor. Burada hangi tür e, analiz tipini kullanacağımızı soruyor bize tekrar. Biz yükseklik kullandık. E, dinamik mi statik mi diyor. Biz dinamik olsun diyoruz. Çünkü her değiş, e, yaptığımız yeni değişikliklerde tablo yenilecek, yenilenecektir dinamik komutuyla. Ve ekranda herhangi bir yere tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arazi modelimiz üzerinde her beş metrede bir e, yükseklik analizi yapmış olduk. Gördüğünüz gibi minimum kod, maksimum kod ve alan değerlerini bize veriyor arkadaşlar. Burada yükseklik analizini yaptıktan sonra arazi yüzeyimizi tekrar eski haline getirebilmemiz için arazi yüzeyini seçiyoruz. Sağ tık Surface Properties kısmına geliyoruz. En başta yaptığımız işlemlere geri dönüyoruz. Yani Information bilgi kısmında bir ve beş metre aralıklı eğriler olsun diyorum. Uygula diyorum ve gördüğünüz gibi sadece eğriler gösterildi. Ve yükseklik analiz tablomuzu bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.